Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber oyunu bitireceğiz. Ve nerede doğduk ya? Neyse şöyle bir gidelim. Ah, ne oluyor? Ne oluyor burada? Neler oluyor bana? Ne oluyor? Yerimden hareket edemiyorum. Kıpırdayamıyorum yerimden. Bu da ne? Ah, ah canım acıyor. Zehir, bu beni zehirliyor. Hiçbir şeye basamıyorum. Ah, hareket ettim biraz. Şunları kırayım. Daha hızlı. Oraya çıkamam ki. Nasıl çıkacağım? Ben buradan nasıl çıkacağım? Ah be. Buraya nasıl... Bunu nasıl kırayım ben? Ah! Yine oldu bu şey işte. Bu da ne? Hı. Bu da ne şimdi? Hareket edemiyorum ki. Kazmam yok, bir şeyim yok. Oh be. Oh be. Şunu şöyle kıralım. Nasıl çıkacağız biz buradan? Şu blokları almam lazım. O, o yüzden şunları şöyle kırayım. <coughs> Elle kazıyorum. Çünkü hiçbir eşyam yok, tam kırılıyordu. Öf. Şimdi, şimdi sadece bakacağım. Dikkatlice. Ya. Neyse. Sakin. Hadi. Ve sonunda kırabildik. Ama hala yetişemiyoruz. Birkaç tane daha kıracağız. Maalesef. Hey.
Akşam olmuş ama. Şimdi şöyle hızlıca. Şimdi şöyle bir gezelim. Etrafta neler var. Şuralarda bir şey var mı? Ah, bir şey beni içine çekiyor. Ne oluyor ya? Oyun beni trollemeye çalışıyor. Öf. Kaldık burada yine desenize. Bir tek aşağı inme bas. Yukarıya basıyorum, aşağıya iniyor. Yürümeye basıyorum. Yerinde gidemiyor. Kendi kendine aşağı çekiyor bir de beni. Aa. Öleceğiz ya. Tüh. Öldük. Aa, burada doğduk. Şöyle bir uyuyalım yatak varken. <coughs> Biraz hastayım da. Neyse çıkalım. Oh, burada bir parkur var. Şöyle atlayalım. Aa, burada bir şey var. Şöyle. Bunda da ondan var. Şöyle. Ortada boşluk var. Ya düştük. Hayır. Neyse. Bazen böyle kötü oynayabiliyorum. Nasıl ya? Ama oraya düşmem lazımdı. Ama bu neden böyle oluyor? Neyse. Hayır ya. Oo, orada şu an daire çıkan yerde bir tane yatak görüyorsunuz. Checkpoint var. Sakın düşme, sakın. Sakın. Şöyle yeniden doğma noktasını burada ayarlayalım. Hop. Aa, orada boşluk varmış. Görmedim. Tüh. Neyse. Bakın. Daire çıkan yeri görüyor musunuz? Oraya ben tıklıyorum diyecektim. Bazen dengede böyle oluyorum. Evet. Oyun birazcık bugün değişik. Beni burada beni burada doğurdu. Yani su beni içine çekti. Saçma sapan bir yerde doğduk. İlginç.
Unutmuştum. Burada bir şey var. Bu ne? Aa, elmas. Oh. Ne atıyor bu ya? Dakikada bir elmas atıyor bir yerden. Ne oluyor? Ödüle bak. Sınırsız elmas. Yuppi, yuppi diyecektim. Bir saniye. Çok güzel bir fikrim var. Şimdi. Şu an ne oldu? Hiçbir fikrim yok. Ne moda oynadığımızı da bilmiyorum. Ne yaptığımızı da bilmiyorum. Ana, elmas gelmiyor artık. Neden ki? Neden acaba? <gasps> Katman kayası. Bir saniye. Vallahi hiç kusura bakmayın. Bir tanesini almam lazım. Düşme düşme. Yes. Lütfen düşme, lütfen düşme, lütfen düşme, lütfen düşme, lütfen düşme. Ben de düşmeyeyim. Yes. Biraz daha alacağım. Şimdi ben buraya nasıl ineceğim? Düştüm ve öldü. Bunu yapmamam lazımdı. Hey, aklıma bir şey geldi. Ver bakalım sen bu yatağı bana şimdi. Umarım olur. Olmadı, artık hiçbir çaremiz yok. Oo, burada doğduk. Da burası neresi? Elmaslarımı istiyorum.
Elmas. Ana burada yatak var. Yatak buradaysa elmaslar burada. Elmas. Deli elmas kastık oyunda. Hem de yanlışlıkla saçma sapan bir modda. Şurada neden doğma noktamızı yapalım. Şimdi artık eşyalarımızı, zırhlarımızı yapabiliriz. Şöyle gidelim. Şöyle odun kırıyoruz. Sonra yani tabii ki de yetmez. Şöyle sekiz tane toplayana kadar yapacağım. Neden sekiz bilmiyorum. Attım kafadan. Sanki önemli bir şeydi. Baksanıza. Şuradan geldik. Görüyor musunuz? Aa, yedi tane olmuş. Şu daireye bakın. Oradan geldik. Görmüyor musunuz arkadaşlar? Neyse yedi olmuş. Hemen sekiz olsun. Şimdi şöyle. Neden çıktı ki tuğlalar? Heh, rastgele şeyler. Hı. Çabucaktan aldık. Elmas set olduk ve şimdiki işimiz görürsünüz. Ve her zamanki gibi su beni içine çekiyor. Ve kendi kendine altına çekiyor. Ve buna bir çare bulmamız lazım. Arkadaşlar şu kadar elmas set falan olduk. Olan şeye bakın. Neyse. Umarım bunu başarabilirim. Hadi. Çek biraz daha altına.
Koy. Çok az canım kaldı. Keşke oradaki meşaleyi alsaydım. Yemeğim yok, bir şeyim yok. Neyse canım doluyor yavaş yavaş. O iyi en azından. Şimdi bir şey deneyeceğim. Kendimi gerçekten alkışlıyorum. <laughs> Ve artık kırma zamanı geldi. Elimde olmaz. Bunları tutayım. Blok olsun. Zaten e, attım yanlışlıkla. Geri geldi. Tamam. Oo, çıkabiliyorum en azından şu an. Yani birazcık arızalı da olsa hala içine çekmeye devam ediyor beni. Ama ben kaçtım. Evet, artık su beni içine çekmiyor. Korkumla yüzleştim. Bunun ikisi gelecek. Şimdilik bu videonun sonuna erdik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.